Good morning, California. It's a beautiful day out there.
Congress continues their investigation into corporate lobbyist influence.
Traffic is looking heavy on the expressway. Maybe just stay at home today.
Linden Beach residents have expressed concern at the increased level of military.
The threat of a global conflict continues to rise as both tensions resurface between former NATO countries.
Homeland Security assures us there is no need for concern.
This just in, reports of a massive explosion at Fort Linden.
A huge shockwave from the military base.
National Guard has evacuated the area.
Are we under attack?
It was only a matter of time.
Rumors spreading of chemical fallout.
Joint Chiefs of Staff are meeting with the president.
DHS confirms Pax sleeper cells are real.
First, it was the East Coast. Now, it's the West.
Attacks seem to be spreading across Southern California.
Scenes of chaos as fighting moves through the streets.
Is this connected to the explosion?
Coordinated attacks by Pax Armada sleeper cells.
With the military deployed to answer the growing threat, Fort Linden is up for grabs. There are more secrets there than Groom Lake. If any of it falls into the wrong hands, it'll be catastrophic. I'm not gonna let that happen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Volkan Zamanı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battlefield Hero yok 6'yı, pardon 6'yı oynayacağım. Battlefield 6'yı deneyimleyeceğiz bugün sizlerle. Bakalım nasıl bir deneyim bizi bekliyor, çok merak ediyorum.
To close quarter. Start. Matchmaking.
Close Quarter Battle modunda oynayacağız. Haritamız Mısır'da gösteriyor. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. <clears throat> Abi Assault iyidir ya. Assault'tan başlayalım. Ne oluyor lan? Bekle şunu takip edelim abi.
Oyundaki ilk killimizi aldık. Köşede pusan bir dallama. Çantasını... Bu neymiş? Ne lan? Merdiven attım. Kendime enerji yükledim abi. O ne lan? Oğlum duvar yıkıldı. Ay adam vuramadım. Vurdum şimdi. Alamadım. O ne lan? Yardım medik. Fuck medik. Fuck. Evet, bizi kaldırmaya gelmediler. Biz de yeniden spamlandık. Aynı bölgeye gidiyoruz. Oğlum gel kaçma, nereye gidiyorsun ya? Kaldırır mı ki beni? Adamlar geldi ya. Bu defa aynı yere gidelim ya. Adamlar çok yaklaştılar ama bize yani. Adam merdivendeymiş. Oğlum ölüme de saygın yok. Bomba atıp duruyor. Abi düşmanın da merhametlisi lazım ya.
Yeniden aynı bölgeye gidelim biz. Bombamızı salladık. Oy. Ne oldu lan? Lan. Merdivenden çıkıyordum, bomba geldi. Abi birincide kaçırdık da ikincide kaçırmayız. Mermim bitince otomatik tabanca eğilim aldı orada. Neyse yine iyiydik. Yine iyiyiz. 3 killim, 4 ölümüm var ve ben 3 kill'den fazla yaptığımı düşünüyordum şimdiye kadar. Var ya, onun canı gitti. Yetişir mi ki? Yok, alamadım.
Loadout 1. Anti-armor.
Oğlum önümden düşman geçti lan. Oğlum yine önümden düşman geçti. Oğlum düşman değil miydi o? Hat. Ne? Ölümüymüş.
Oğlum ne olduğunu anlayana kadar öldüm lan. Yani ilk oyuna göre bayağı bir hızlıydı. Zaten sıfırdan girmedik herhalde oyuna. Oyunun ortasında falan reaksiyon verdik. Yani oyunun ortasında aldı bizi. Umarım beğenmişsinizdir.